Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi Kütüphane ve Dokümantasyon Daire Başkanlığı'nın düzenlediği Okuyucusunu Etkileyen Kitaplar programının yeni bir bölümünde daha sizlerleyiz. Bugünkü konuğumuz üniversitemiz İlahiyat Fakültesi öğretim üyesi, aynı zamanda İslami Araştırmalar Enstitüsü Müdürü Profesör Doktor Asım Yapıcı. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Teşekkür ediyoruz.
Bugün Asım Yapıcı hocamıza soracağız Okuyucusunu Etkileyen Kitaplar bölümünde kendisinin etkilendiği kitapları. İlk olarak ilk gençliğinizde, çocukluğunuzda sizi etkileyen kitaplar nelerdi hocam?
Evet, teşekkür ediyorum. Güzel bir etkinlik. Bu anlamda başarılarınızda devamını diliyorum. İnsanları kitaplarla buluşturmak için çok güzel bir etkinlik planlamışsınız. Bizim toplum kitabı sever, sevmez, okur, okumaz diye bir tartışma vardır. Toplumumuz kitabı sever ama az okur. Bizim çocukluğumuz zamanlarında şimdiki kadar çok kitap yoktu. Bizim evimizde biraz dededen kalma bir şeyler vardı. Biraz böyle bir entelektüel bir çevre hissediyorduk. Ama o kitaplarda biraz yaş seviyemizin üstündeydi. Daha ziyade çizgi romanlar. Evet, bunlarla başladık. Zagor okur, Kara Murat, Tarkan filan bunları okurduk, severdik de. Fakat bir şey vardı, hocamız vardı, yani öğretmenimiz orada. Ben de ilkokul 4 ya da 5'deydim. Kendisi dedi ki, Ali Fuat Başgil'in Gençlerle Baş Başa. Biraz yaşımın üstündeydi hissettiğim o dönemde ama sonradan tekrar okuyacağım halde ilk okuduğum kitap oydu. Yani ilk derli toplu baştan sona o çizgi romanlar dışında baştan sona okuduğumuz kitap Gençlerle Baş Başa'ydı. Bu kitabı daha sonra bir daha okudum. Lise 1'deyken bir cümlesini hiç unutmam. Müthiş bir şeydi. Gençler, sakın çalışmak için zaman aramayınız. Sonraya bırakmayınız. Çünkü şimdiki boş zamanınızı bir daha bulamayabilirsiniz. Hayatımda düstur edindiğim ilkelerden birisini ben bu kitaptan
Doğru hocam.
edindim. Çok keyifliydi. Bir de dedem rahmetli Osmanlı Türkçesini bilirdi. O harfleri okurdu. Latin harfleriyle okuyamazdı. Bize okuttururdu. Şimdi anlıyorum ki aslında biz onu okuyoruz yani ilkokulda. Belki biraz seri okuyamıyoruz, bir şey yapamıyoruz ama farkında olmadan belki de anlamıyoruz içeriğini. Dedem bir şeyler okutturuyor bize.
Anlamıyoruz belki içeriğini ama biz de okuma alışkanlıkları kazanıyor. Gazete geldiği zaman hadi bakayım şurada ne var bana bir oku anlat derdi. Ben de okumaya çalışırdım. Kitaplar okumaya çalışırdık. Böylelikle aslında kitapla ısınma sürecimiz başladı. Ama ilk okuduğum kitapta Gençlerle Baş Başaydı. İlkokulda öğretmenlerimiz daha böyle küçük şeyler verirdi. Bu batı tarzı romanlar verirdi. İşte Arzın Merkezde Seyahat. Onu okuduk. Etkilendik. Tamam mı? Gulliver'in Serüvenleri. Okuduk. Etkilendik. Yani onlar da okuma iştiyakımızı artırdı.
Peki hocam, yetişkinlik döneminizde sizi etkileyen kitaplar nelerdi?
Yetişkinlik aslında biraz ergenlikle beraber başlayayım. Bu sanki ilkokul gibi oldu.
Tamam. Tamam hocam.
Doğru. Artık yavaş yavaş yetişkinliğe doğru çıkıyoruz. Bir defa lise 1'de şeyi tekrar okudum, onu söyleyeyim. Yani biraz evvel söyledik ya, gençlerle baş başayım. Okuduk. Lise 1'de o zaman tabii şu andaki sistem öyle mi bilmiyorum ama edebiyat hocalarımız roman verir ve bu romanların şeyini isterdi. Kısa özetlerini isterlerdi. İlk gelen roman biraz zordu ama çok keyifliydi. Peyami Safa'nın 9. Hariciye Koğuşu. Ya benim payıma bu düştü. Ya da herkes bazı romanlar alırken herhalde biz biraz baktık ettik ne yapalım edelim filan derken bunu alır mısın, alayım dedim. Sonra sevindim aslında, baktım incecik bir şeymiş. Dedim ki kolay ama içeriğinin zor olduğunu <laughs> zamanla kavradık. Onun özetini çıkarttık. Yani klasiklerimizden ilk okuduğum şey 9. Hariciye Koğuş'tur.
9. Hariciye Koy.
Ama hemen bu bende tekrar bir roman okuma iştiyakını oluşturdu. Lise 2'de bu sefer yine Peyami Safa aldım. Bu sefer Sözde Kızlar vardı. Lise 3'te değiştirdik. Bu sefer başka bir şey. Aşk-ı Memnu'yu almıştık. Sonra o filmi çekilince dedim ki benim okuduğum roman bu değil. <laughs> Senaryoya dönüşmüştü.
Onu biraz güncelleştirmişler.
Tabii bu şu anlamda güzeldi bunlar. Bizim temel klasiklerimizi ödev gibi verirler. Bununla not verirler. Biz biraz belki mecbur kalırdık okumaya ama okurduk. O zaman internet yoktu. Şu yoktu. Bir yerden bunun özetini bulma şansımız.
Yok.
Şimdi yani gençlere bir sistemimiz de burada edelim. Yani şu kitabı okuyun diyoruz. İşte roman istiyoruz. Ben burada romanlarla psikoloji okumaları yaptım 3 yıl.
Yani neredeyse 100 kişi katılıyorsa 10 tane filandı baştan sona okuyan. Yani biraz şeyden bakıyorlar, neydi? Özetlerine filan. Bir kısmı da sesli kitaba dönmüş. Ben sesli kitap okunmasına karşıyım şahsen. Sebebi şu, yani sesli derken yani okumuş kitabı dinleme, sesli dinleme, onu seslendirmeye. Çünkü durup düşünemiyorsunuz. O akıp gidiyor. Halbuki kitap okurken o satırın sizi bağlaması lazım. Sizin hayal dünyanızı geliştirmesi lazım. Bu arada şiirle temaslarımız da lise yıllarında özellikle başladı. Daha evvel ufak tefek bir şeyler okuyorduk. Ailede Aşık Seyrani okumaları olurdu. Onun küçük bir eski bir baskısı vardı. Rahmetli dedem de okuttururdu. Seve seve okurdum. Şey vardı. Karacaoğlan'dan bir iki bir şeyler vardı. Onu severdi. Evde Sezai Karakoç'un Hızır'la 40 Saat vardı. Ama çocukluk dönemim, hatta ilk gençlik dönemim yetmiyordu. Alıyordum elime ve bırakıyordum. Safahat'ı belli şiirlerini çok iyi okuyorduk. Rahmetli de okutturuyordu. Mesela Seyfi Baba'yı okuyorduk filan. Ama Necip Fazıl'ı tam okumaya başladığımız yıllar aslında lise 2'de başladık. Çile şiirini, şiir kitabını daha doğrusu alarak devam etti. Üniversiteye geçtiğimiz zaman ikinci yenilerle tanıştık. Yani işte yani edebiyat kitaplarımızda tabii ki şairlerin adlarını biliyoruz. Efendim işte bunların Türk Edebiyatı'ndaki yerini biliyoruz filan. İkinci Cemal Süreyyalar, Turgut Uyarlar, efendime söyleyeyim Edip Canseverler, Ece Ayhan filan bunlar.
Edip Cansever.
Derken ben düz liseden ilahiyata geçtim. Bir de orada İsmet Özel faktörüyle karşılaştık. Yani ikinci yenileri bir okuduk. Ondan sonra ikinci yeniyi anlayabilmek için biraz da veya farklı bir şiir anlayışı olarak karşımıza İsmet Özel çıktı. Ve tam da o yıllarda aslında Erbay'ın kitabı onun 40 yılın şiirleri Erbay'ını çıkmıştı. Okumaya başladık. Sezai Karakoç'un eldeki şeylerini yavaş yavaş zaten evde vardı Hızır'la 40 saat başta olmak üzere. Bunlara devam etmeye çalıştık. Orada mesela işte Cemal Süreyya'nın Üvercinka etkiledi şiir olarak. Mesela Turgut Uyar'ın hala etkiler beni. Vay Sokağı numara 70. Çok dehşetli bir şiirdir yani. Çok kısasını ben hatırlatayım. Şiire bağlayan şiirlerden birisiydi. Modern insanın şu anki dramına bile cevap verebilecek bir şeydir. Eşiyle bir konuşmadır aslında şiir.
Ben sana kürk alamam doğrusu. Güzel bileklerine bilezik alamam. Bir kap yemek, bir elbise. Öyle bir tat var ki fakirliğimizde başka hiçbir şey de bulamam. Sokağımız Arnavut kaldırımı. Evimiz ahşap iki oda. Daha iyisi de olabilirdi ya. Şükür buna da. Ama Hamdi Beylere bakma sen. Tencere maltızda, fasulye tencerede. Çocuklar kapının önünde oynuyor mu? Ona bak sen. Perdemiz kadife olmalıydı. Basma da güzel olur sevince. Biliyorsun ancak boğazımıza. Olmuyor ha deyince. Şeklinde devam eden bir şiir. Yani çok etkilemişti o zaman. Hem anlayacağım bir dil, müthiş bir benim anlayacağım bir dil var. Hem de insanın hayata bakışını böyle etkileyen bir şey. Yani hal ya, halimizi şey yapıyor. Bu arada tabii hem lise yıllarında hem ilkokul yıllarında hem lise hem üniversitede Mustafa Asım Köksal isim babam. Onu da anmadan geçmeyeyim. 18 cilt İslam tarihi yazarı vardır. Kendisi Pakistan'da Siyer ödülü almıştır. Çok sade yazar. Çocuk şiirler de yazar aynı zamanda. Çok basit çocuk. Çocuk şiir yazmak zordur. Çocukların seviyesine indirip yazabilmek. Yani çocukça şiir ile çocuk şiiri farklıdır. Yani birileri çocukça şiir yazabilir. O çocuk şiiri değildir ama yetişkin şiirini sıradan yazmıştır. Ama çocuk şiiri yazmak üst düzey bir şeydir. İşte Tevfik Fikret yazmıştır mesela. İşte çocuk şiirleri efendim Cahit Zarifoğlu yazmıştır. Merhum Asım Köksal da çocuk şiirler yazardı. Dolayısıyla onun eserleri, onun sohbetleri, onu sürekli kitaplarla haşir neşir oluyor görmek de bizi çok etkiledi. Yani kitap hayatımıza girdi.
Evet hocam, teşekkür ederiz. Epey bir çok farklı alanlardan kitaplar sıraladınız bizlere.
Evet, okuduk.
Peki hocam, sizce kitap nasıl okunmalı ve hani sizden böyle kitap tavsiyesi isteyenlere neler öneriyorsunuz?
Şimdi bir defa insan ilgisini iyi bilecek.
Hı hı.
Dil gelişimi için öncelikle yapılması gereken şey kitap okumaktır. Yani şöyle bir cümle vardır. Diliniz kadar düşünceniz vardır. Yani kelime hazineniz eğer azsa düşünceniz gelişmiş değildir. Yani kelime hazinesi düşüncenin, dolayısıyla zekanın en önemli işaretlerinden birisidir.
Doğru.
Farklı kelimelerle düşünmek. Mesela bugün gençlere bir şey sordum derste. Karga tulumba kelimesini dedim. Ne alakası var kargayla tulumbayı?
Hmm.
Bir araya getirmişler dedim.
Evet, hiç düşünmemiştim.
Evet.
<laughs>
Aslında bu İtalyanca, Venedikçeden filan geçmiş bir şey. Cargo le trompe. Yani aslında kargo toplamak, kargo uçakları da aynı kökten gelir.
Aha, doğru.
Yani götürmek, toplamak, götürmek. Tromp da yelken. Yelkeni toplamak. Aslında yelkeni toplamanız bir insanı işte Toplayıp götürüyorsunuz. Bakın dilimize girmiş. Ya kelimelerle aramızın iyi olması lazım. Yani onun için kitap okumaya ihtiyacımız var. Yani zihinsel gelişmemiz için, yani bırakın akademik. Yani kitap okumak sadece akademisyenin işi değil. Akademisyenin zaten okuyacak. Yani normal birey de kitap okuyacak. Kitaplarla barışık olacak. Türkiye'deki mesela şu istatistikler de beni çok rahatsız eder. Boş zamanında ne yaparsınız? Kitap okuyorum. Yani ya iyi de ondan sonra konuşuyorsunuz hangi kitap okudunuz filan diye kişilerle ben de bu tür çalışmalar yaptım.
Evet, muhakkak söylenir.
Üçüncü kitaptan sonra bir dördüncüyü saymak zorlanıyor. Önce ben şunu söylerim. Edebiyatla temasımızı kesmeyelim. Bakın. Ve yerel bizim klasiklerimiz de var. O yerel klasiklerimize geleceğiz. Bunları okuyacağız ama bu arada dünya edebiyatından da temasımızı kesemeyiz. Yani yetişkinlik dönemimde beni en çok etkileyen kitaplardan biri. Soruyorsun ya, ben mesela bir kitaba kendimi kolayca etkilendirmem. Yani her kitaptan alacağımı alırım ama bununla beraber birkaç kitabı söyleyeyim. Birincisi Dostoyevski'nin Yer Altından Notlar'dır. İncecik bir şeydir. Aman Allah'ım. Sonra din psikolojisi alanına yönelince bir baktım. Ya Sigmund Freud yer altından notlardan etkilenmiş. Yani bilinç dışımızdan notlar. Kendi kendine konuşmalar. Müthiş mesela bakın. Albert Camus'un yabancısından mesela baya baya etkilendik. Sartre'ın Bunaltı. Etkileyecek tabii bunlar bizi. Ya aynı zamanda belli oranda etkileyecek. Ha, ama bu etkiyi böyle büyük bir şeye dönüştürmeden oradan hemen onu ben akademik alana döndürüyorum. Muhammed Esed'in Yolların Ayrılış Noktası da İslam. Ben çok erken okuduğumda anlamamışım. Öğretmenlik yıllarımda bir okudum, azıcık anlamışım. Araştırma görevlisi yıllarımda bir okudum. Aa, incecik bir kitap. Birden şeyimi değiştirdi. Bu Hristiyanlıktan Müslümanlığa, Yahudilikten Müslümanlığa geçen bir kişi Muhammed Esed. Adam onu yazmış. Yolların ayrılış noktasında İslam diye kendisi hem dönüşümünden biraz bahsetmiş hem de İslam'la ilgili düşünceler etkilemeye başlıyor. Bizim din psikolojisi alanda bu dinsel değişimleri falan çok inceler. Daha sonra bir baktık Irvin Yalom çok etkiledi. Varoluşsal psikoterapi etkiledi. Nietzsche ağladığında etkiledi. Yani her kitaptan biraz etkileniriz ama o kitabı alabileceğimizi almak.
Bize alabiliriz.
Gençlere klasiklerle mutlaka yerli klasikler, yabancı klasikler başlasın. Bir kitap onu başka bir yere götürecektir. Ben bazen diyorum ki ya hocam nereden baş? Ya bir yerden başlayın. Yani kitap okumaya bir yerden başla. Hani bazen derim ya ders çalışmaya bir yerden başla. Bir yerden başladığınız zaman onun keyfini almaya başladığınız zaman O keyif sizi götürüyor efendim.
Belki ilgi alanları doğrultusunda diğer okumaları da şekillenecektir.
Tabii.
Peki hocam bu okuma, yani farklı alanlardan okuma sizce akademik gelişmeye ne oranda etkilidir?
Harika.
Yani muhakkak faydalıdır.
Çok güzel, harika bir nokta.
Onu da izleyicilerimize aktarın.
Tek okuma zihni daraltır.
Hı hı.
Yani sürekli bir insan dini kitaplar okusun, zihni daralır. Sürekli efendim ideolojik diyelim ki sosyalist kitaplar okusun, zihni daralır. Dünyayı oradan görür. Efendim sürekli kişisel gelişim kitaplar okusun, zihni orada daralır. Dünyayı oradan zanneder. Ama kitapları bir bütün olarak, yani hatta alternatifli okuduğunuz zaman farklıdır. Bir örnek vereyim. Ben İskender Pala'nın Şah ve Sultan'ı okudum. Yani Yavuz Sultan Selim'le Şah İsmail'in öyküsünü. Hemen arkasından ıskaladığım bir romanın var olduğunu biliyordum. O ana kadar okumamıştım. Reha Çamur'un İsmail okudum. O zaman oturuyor kafanıza. Bakın bu çok önemlidir. Yani çünkü ikisi farklı bakış açılarıyla aynı olayı ele alıyor. O zaman ha diyorsunuz. Her ikisinde de çok büyük keyif aldım. Her ikisinden de. Bak, keyif aldığımı söyleyeyim. Eğer zaten kitapları tek yönlü okursanız etkilenme oranınız çok olur. Eğer farklı okursanız alabileceğinizi oradan almaya çalışın. Yani Freud okuduğunuz zaman Jung'u da okursanız karşısında o size bir denge oluşturur. Bakın, bu çok önemlidir. Çünkü birbirine bazı şeylerde farklı iddialar geliştirirler. Ya da efendim Karl Marx'ı okuduğunuz zaman Karl Marx'a eleştiriler okuduğunuzda o zaman zihniniz netleşir. Yoksa tek bir şey o görüşü mutlak doğru zanneder. Özellikle akademide bu bilim körlüğü, bakış körlüğü veya işte efendim vizyon, bilimsel tünel vizyonları filan denilen bir şey vardır. Yani bir bakarsınız miyop olursunuz. Yakını görürsünüz ama uzağı görmezsiniz. Her şeyi o alanın içerisinde zannedersiniz. Edebiyat kitapları, ben psikolojiyle uğraşıyorum, dil psikolojisi. Edebiyatta anlayamıyorsanız ifadeyi çözümleyemezsiniz. Yani halbuki psikolojinin temeli nedir? Dil çözümlemektir. Yani sizle konuşurken kullandığınız, seçtiğiniz kelimeyi bile neden bunu seçtiğinizi çözümlemek lazım. Bu edebiyatla gelişir ve büyük edebiyatçılara bakın. Irvin Yalom roman yazar. Bakın. Türkiye'den Engin Geçtan şiir yazar. Bakın. Tamam. Filan. Ha. Bu arada bizim edebiyatçılarımızdan birisini unutmayalım. Arkadaşlar yani psikoloji ama edebiyat türü eserler veren. Belki edebi değeri çok muhteşem olmayabilir. Ama insanların hayatına dokunabilecek eserlerden birisini söyleyeyim. Doğan Cüceloğlu rahmetlinin Savaşçı.
Evet.
Yani bayılırım Savaşçı'ya. Yani birkaç sefer okuduğum, yani bazen elime alırım bir daha okurum. Her okuduğumda da bir şey görürüm. Bir kitap bir defa okunmamalı. Bizim Hakan Türkçapar hocanın
Hisset, düşün,
Hisset, düşün,
fark et, yaşa. Evet, yaşa.
fark et, hisset, düşün.
Hisset, düşün, fark et, yaşa, değil mi?
Tam adı öyle miydi acaba?
Hisset, düşün, fark et, yaşa diye hatırlıyorum. Öyle olmalı hocam.
Evet, yani o eseri mesela el kitabı olarak insanların kendiyle ilişkisini kurmada da son zamanlarda okuduğum bir eser olduğu için daha yeni okudum.
O eseri.
Zaten kitap da yeni bildiğim kadarıyla. Çok eski bir kitap değil. Eskisi de bile ben bilmiyorum. Yeni elime geçti bir şekliyle. O kitap da mesela çok temiz okunabilir bir eser olarak görüyoruz. Bazı kitapları çok okumuşluğum vardır. Ben şunu söyleyeyim. Mesela Saatleri Ayarlama Enstitüsü kimindi?
Ahmet Hamdi Tanpınar.
Tanpınar. Ben diyeyim 20, siz deyin 25 defa okumuşumdur.
Ama evet, farklı bir eser.
Niye biliyor musunuz? Çok roman analizleri yaparken mecbur her seferinde her okuduğumda yeni bir şey görüyorum. Aynısına takip eden öğrenci diyor ki hocam bu analizimiz geçen yıldan farklı oldu. Bir sonraki yıl bu farklı. Çünkü yeni bir şey görüyorsunuz. Onu çok okudum. Nietzsche ağladığında Irvin Yalom'un çok fazla okudum.
Evet, o da güzel bir eser.
Huzur mesela çok fazla Tanpınar'ın okudum.
Yine Tanpınar.
Fatih Harbiye mesela Peyami Safa'dan o defalarca.
Peyami Safa.
Bir de Kierkegaard'ın Korku ve Titreme. Her yıl elime bir defa alırım. Yani araştırma görevlisiydim o kitap Türkçe'ye çevrildiği zaman. Sonra ikinci bir çevirisi daha yapıldı. Her iki çevirisi de var bende. İkincisi de aldım. Hatta ikinci çeviriyi daha çok beğendim onu. Bazen o da vardır. Yani çevirisini beğenmiyoruz, kitabı beğenmiyoruz. Gidin bir başka çevirisini alın.
Doğru, çok haklısınız.
Mesela ben böyle buyurdu Zerdüşt'ün bende 3 tane çevirisi var. İkisini çok sıkıla sıkıla okumuştum. Güzel gel. Ama üçüncüsünü bayılarak okudum. Yani burada bazen evet orada mesela çeviriden dolayı kitapla da kavga etmemek lazım.
Çeviri bazen bizi uzaklaştırabiliyor kitabı.
Gidip bir başka çevirisini okuyabiliriz yani.
Tamam. Hocam teşekkür ediyoruz. Bize çok farklı alanlardan kitap önerilerinde bulundunuz.
Evet.
Ekleyecekleriniz var mıdır?
Gençlere ben şunu söyleyeyim. Zihin okudukça gelişir. Zihnin, bedenin gelişmesi için oksijene ihtiyacımız var. Ama düşüncelerimizin gelişmesi, dünya görüşümüzün gelişmesi, hangi branştan, hangi meslekten olursak olalım gelişmemiz ve insanlarla bir araya geldiğimiz zaman hangi branştan olursa olsun bir ortak alanda sohbet edebilmemiz, kişiliğimizin böyle oturabilmesi, kendi eksikliklerimizi fark edebilmemiz için aslında kendi hayatımızda bir okuma kampanyası başlatalım. Herkes kendi hayatında başlasın bu kampanyayı diyor.
Tekrar teşekkür ediyoruz hocam.
Eyvallah.
Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi Kütüphane ve Dokümantasyon Daire Başkanlığı'nın düzenlediği Okuyucusunu Etkileyen Kitaplar programının bu haftada sonuna geldik. Konuğumuz Profesör Doktor Asım Yapıcı'ydı. Kendisine tekrar teşekkür ediyoruz. Başka bir programda yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.